Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kısa olacak. Videomuz e, biraz kısa olabilir. Bugün size e, bir tane film sitesi tanıtacağım. Ama içerisinde bir düşük bile, yani bir toplasam bir e, yirmi tane vardır ya da on tane vardır. E, bugün e, onu tanıtacağım. Şimdi e, bu programsız çok güzel bir e, site. Programsız indiriyor ve şimdi bak, e, şimdi şurada bilene gördüğünüz e, indirenler kısmından burada e, gördüğünüz bu son iki indirdim. Şimdi bu e, şeyin adı nedir? Sitenin adı Limitsiz Film İndir. Sitenin adı Limitsiz Film İndir. Buradan Limitsiz Film İndir ilk baştakine bastıktan sonra böyle bir şey geliyor. Bakın buradan Kirpi Sonic'i ben indirdim. Ee, burada e, toplasam şuradan zaten bunları kaç tane var? Şöyle bakın bir, iki, üç. Şunu da indirmeye çalışacağım. Bunlar programsız, çok güzel. Mesela şimdi bir tanesini indireceğim. Mesela Aslan Kralı indireceğim. Ama kaç tane sayayım? bir, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on altı tane. Toplamda on altı tane film var. Ama bunlar programsız iniyor. Mesela şimdi bir tanesini Aslan Kralı e, iki bin on dokuz film indir dedikten sonra indiriyorsun ve buradan şuraya geliyorsun. Burada mesela indir Türkçe altyazı, Türkçe indir, Türkçe dublaj dedikten sonra indire basıyorsun ve böyle e, biraz bekleyelim. Biraz internette sıkıntı var. Sonra şuradan Türkçe'ye basın, böyle Türkçe'ye basmanıza da gerek yok. Buradan devam et diyorsun. Video bulunamadı. Neden? Dur bekleyin. Tamam. Bak Aslan Kral demek ki videosu şey yapmamış. Ee, başka bir tanesini deneyelim. Mesela ilk baştakilerini deneyelim.
İlk başta mesela e, Alaaddin'in Alaaddin'in işte e, Alaaddin, bildiğimiz Alaaddin işte. Buradan Alaaddin'i şuradan indir Türkçe dublaja bastıktan sonra Alaaddin iniyor. Alaaddin iniyor. Sonra orada şey yapacak. Geçtik. Bu niye öyle yaptı? Hmm, bir mesela Türkçe dublaj indir. Hmm, durun bir. Türkçe altyazı indirelim bir. Yani hem burada da gösteriyorum hangisini indireceksiniz, hangisini indiremeyeceksiniz. Mesela Aslan Kral indiremiyorum. Mesela şimdi Alaaddin'i deneyeceğiz. Sonic indi. Sonic şimdi U S B flash'ıma şey yapıyor. Ya tamam tamam. Ee, şimdi aklıma geldi bunu görünce. Ee, şimdi bu sitede saat yedi ile bir arasında e, indirme yapılmaz. Bunun dışında indirme yapın. Ben çünkü tam saat altı buçukta yaptım. Saat kaç şimdi? İşte o, bundan bir saat önce yaptım. Onun için indi. Ee, sonra işte o bizim Aslan Kral, Kral var ya, orada işte devam diyorsunuz. Sonra şurada bir yerde ee, iniyor. İndikten sonra ne yapacaksınız? İndikten sonra orada klasörde göster diyeceksiniz. Ve size klasörde bunu gösterecek. Ve bunu rahatlıkla ister flash belleğinize atın izleyin. İzlerse bilgisayarınızda e, izleyebilirsiniz. E, benden bu kadar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.